Arkadaşlar, arkadaşlar pazarı göstereceğim. Pazarın halini görseniz ne müşteri var ne satış var. Ama iyi oluyor. Biz geliyoruz buraya dinleniyoruz. Bir bak pazarı göstereyim. Pazarın hali bu arkadaşlar. Yani olan insanlar da şey, satıcılar. Yani alıcılar değil. Pazarın hali bu arkadaşlar. Yani Allah yar ve yardımcılar olsun. Saat şu anlık kaç? Ha, dur bir bakayım saate. Ha, on iki kırk. Dur şimdi arkaya geçeyim, kumaşçılara geçeyim. Sizde biraz hareket varmış ha. Bak burada birkaç kişi var. O da yolda gidiyor. Bu da kendi yatmış burada. Böyle. Dur şimdi gideyim bir tarafı şöyle geçeyim. Birazcık. Ah. Bak burası böyle pazar. Sifte yaptın mı abi? Recep abi sifte yaptın mı? Yapma bak. Yapmamış. Buyurun bayanlar. Ah. Burada biraz hareket var. Ah. Size size pazar. Yani pazarın son hali böyle arkadaşlar. Pazarlar gerçekten ölmüş. Yani insanların mala para yatırdığına mı yanasın? Gelip de yorulduğuna mı yanasın? Allah'ım ekonomi düzelt ya Rabbi. Dualar, dua edelim arkadaşlar, ekonomi düzelsin gerçekten. Gülme lan. Allah cezanı vermesin.